Hocam haklı. Hastalık otoimmün semptomlara neden oluyor.
Cüzzam.
Cüzdan mı? Memlekette cüzdan mı kaldı ya?
Cüzzam. E Z N boyama yapın, göreceksiniz pozitif çıkacak. Peder Bey zamanında bayağı bir süre Hint tapınaklarında falan takılmış.
Ama babasında aktif değilse oğluna nasıl bulaşacak?
Aktif değil demedim. Yavaş ilerliyor dedim. Zamanında medyan sinirine hasar vermiş, karpal tünel sendromu diye yanlış teşhis koymuşlar. <laughs> Bu doktorlara da güven olmuyor ha hocam. Boyamayı yapın.
Şarbon bulaşmasına şaşmamak lazım. Cüzzam bağışıklık sistemini zayıflatmıştır.
Ne acayip bir kısır döngü. Ha? Cüzzam şarbona karşı vücudu savunmasız bırakıyor. Şarbon tedavisi de cüzzamı iyice azdırıyor.
Ama verdiğimiz antibiyotikler cüzzamı tedavi etmeliydi.
İşte sorun da burada başlıyor. Antibiyotikler sinirler üzerindeki lepra bakterilerini öldürüyorlar. Bu ölü bakteriler vücudun içinde dolaşıyor. Vücut ne yapıyor? Bu ölü bakterileri yok etmek için antikor üretiyor. Öyle hem de kibar antikorlardan değil, arıza, saldırgan, agresif antikorlardan. Bu antikorlar da ne yazık ki gidip yağ ve sinir hücrelerini öldürüyorlar. Bu da inflamasyona ve diğer semptomlara neden oluyor. Vücudumuz, hocam ha ne acayip bir şey değil mi? Muhteşem ama bir o kadar da aptal.
Yani tedavi onu öldürüyor.
Ne yazık ki. Bu Türkan Hoca'nın kurduğu bir lepra hastanesi vardı. Varsa onlarda vardır. Arayın, talidomit isteyin. Göndersinler bize.
Talidomid. Hani şu gebelikte alındığı zaman sakat çocukların doğmasına sebep olan ilaç.
Evet. Zeyno, hastamız on üç yaşında ve erkek. Bence bir sorun olmaz. Ha? Ne diyorsun? Hadi hadi, tempo. Arayın bakalım. Emre, iki dakika konuşalım mı seninle? Hocam, oğlunuzla görüşmem gerekiyor.
Peki.
Buyurun.
Neden herkes benim işime karışıyor?
Ne yapacaksın işte? İnsanlar seviyorlar başkalarının hakkında konuşmayı. Boş ver. Öyle. Kendini üstün hissettiriyor. Sanki her şey senin kontrolündeymiş gibi hissediyorsun. Bazen de başkaları hakkında konuşunca ne oluyor? İşte birazcık daha fazla umursuyorsun diğer insanları. Heh. Güzel bir şey. O kadar da kötü değil.
Yani size babamın bizi bıraktığını, annemin kendini öldüresiye kadar içtiğini söylesem beni daha fazla mı umursayacaksınız?
Ya belki Zeynep daha fazla umursar. Ben merak ediyorum. Öğrenmek istiyorum.
Babandan nefret ediyorsun biliyorum. Sana bir şey söylemek istiyorum.
Ondan nefret etmiyorum. Ondan nefret etmiyorum hocam. Hatta umursamamanın daha az canımı acıttığını anlayana kadar onu seviyordum. Oynadığım maça gelmesini beklemezsen hayal kırıklığına uğramazsın. Ya da doğum gününde aramasını beklemezsen aylar geçmesine rağmen yine de görmeyi beklemezsen hayal kırıklığına uğramazsın. Ne istiyorsunuz? Gidip barışalım mı? Sarılalım barışalım öyle mi? Hocam ben ona yeteri kadar sarıldım. O da beni yeteri kadar hayal kırıklığına uğrattı.
Tamam. Tamam.
Bu kadar mı?
Bu kadar tamam.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.